Evet değerli dostlar, ben Alex Emi Ümit Yücel. Bugün bir akşam üzeri bir akşam videosu çekiyoruz kendimize. Neredeyiz biliyor musunuz değerli dostlar? Bu arada İlknur Yücel aşkım yanımda.
Yücel burada. İlknur Yücel.
Görüyorsunuz değil mi yüzümüzü? Evet, arabanın ışığından görüyorsunuz.
Bayağı karanlık, sınırdayız, değil mi aşkım?
Aynen. Evet. Şu an sınırdayız efendim yine. Yine ve hemen şuradan bakalım. Sınır neymiş? Görüyorsunuz. Republik Österreich diyor. Yani Avusturya sınırından biz bu yoldan geldik. Buradan böyle şöyle yapalım.
Bak şöyle yapalım hayatım. Şöyle yapalım.
Evet, şöyle yapalım. Evet.
Net görünsün.
Gördünüz Avrupa Birliği'nde olan Avusturya sınırından böyle geldik.
Evet.
Şimdi hemen şu tarafa gelelim.
Evet.
Şu araba geçsin bu arada. Ve hemen bak şu yukarıda. Yukarıda görüyor musun hayatım?
Hani nerede?
Bak yukarıda Slovakya yazıyor.
Ha, doğru.
Şimdi oraya bak bir ışık tutacak aşkım. Şimdi aşkım oraya bir ışık tutacak.
Bir dakika, ekranı alamadım. Özür dilerim. Ha.
Evet, şöyle geçelim hızlıca. Evet, hızlıca geçelim. Gördüğümüz gibi bakın okuyabiliyorsunuzdur sınırı. Slovensko. Yani
Şöyle
yani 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 hemen şöyle yapalım. Yani kısacası ne biliyor musunuz?
<laughs> Görünüyoruz.
O Slovensko, Slovensko dediğimiz yerin Türkçesi Slovakya.
<laughs>
Ve, ve gördüğümüz gibi çeviriyoruz kamerayı. Bakın Slovakya sınırı orası. Burası şu gördüğümüz yer sınır. Bakın şu taraf aynen az önceki gösterdiğim yer. Yakınlaştırayım daha rahat görün diye. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu an tam bir sınırdayız değerli dostlar. Tam bir sınırdayız ve yine sınır kontrolü falan yok. Avusturya ile Slovakya arasında sınır kontrolü işte burada efendim. Bakın arabalar böyle çekip çekip basıp basıp gidiyor. Şimdi birazdan arabamıza bineceğiz. Arabamıza bineceğiz. Kıymetli aşkım yine yolları çekecek biraz sizler için Slovakya'ya girişte. Sonra başka bir videoya döneceğiz efendim. Evet, biraz bek birazdan arabamıza bineceğiz, devam edeceğiz. Evet dostlar. Bu arada bugün sıfır bir sıfır sekiz iki bin yirmi üç.
Az önce bir önceki videomuzda Avusturya'dan, e, pardon düzeltiyorum, e, Çek Cumhuriyeti Prag'dan Avusturya'ya girmiştik. Şimdi Avusturya'dan çıktık. Önceki yerde de sınır yoktu biliyorsunuz. Hatırlayanlar varsa diğer videodan izlesinler, mutlaka görecekler. Ee, Çek Cumhuriyeti'nden Avusturya'ya girerken sınır yoktu. Kaldırmışlar sınırları. Ve yine Avusturya'dan e, efendime söyleyeyim, nedir onun adı? Slovakya'ya girerken burada da yine sınır yok. Evet, eşim bu arada parktan hareket ediyoruz. Çekiyor değil mi hayatım?
Evet hayatım.
Evet. Şimdi gördüğünüz gibi bak hemen yolu, yolu çekelim hayatım.
Bir kilometre sonra sağ, bir kilometre sonra devam edin.
Slovakya'nın e, o yollarındaki kuralları anlatıyor, görüyorsunuz şu tabelada. Evet. Böyle her ülke girişlerinde bu tabela var. Gördüğünüz gibi. Biraz etraftan karanlık ama biraz video alalım. Bakın sınırı şu an geçiyoruz değerli dostlar. <clears throat> Şu an geçtiğimiz yer sınırı geçiyoruz. Ve şurada bir tabelası daha var Slovakya'nın. İç lambamızı kapatalım. Daha iyi, daha net görünsün dışarısı. Ve burada yol trafik kurallarını anlatıyor. Bakın Slovensko dediği yer Türkçesi Slovakya arkadaşlar.
Slovakya.
Ben alabilir miyim?
Aldım aşkım.
Evet. Bir de döndürelim istersen. Bakalım. Evet değerli canlar.
<laughs>
Bizi izlemeye devam edin diyoruz. Slovakya'ya giriş yaptık. Yolumuza devam ediyoruz. Ama tabii ki daha önceki, yani ilk girişimizde yine Slovakya'dan geçtik. Bir gece vaktiydi yine. Gece on iki falandı. Yalnız e, Sırp üzerinden gelmiştik. Sırbistan üzerinden gelmiştik.
Hı hı.
Şimdi bu güzergahımızda Sırp, Sırbistan'a girmeyeceğiz.
Slovakya.
Romanya'ya gireceğiz. Evet.
Ya yürüsün.
Slovakya'dan direktmen Romanya'ya gireceğiz.
üç yüz metre sonra sağdan devam edin.
Bu arada navigasyon bize tarif ediyor. Siz de duyuyorsunuz. Soldan devam edin, sağdan devam edin diyor. Sizleri seviyoruz. Yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi.
Şimdi sağdan devam edin.
Vücutunuzdan saat eksik olmasın diyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz.
Hoşça kalın. Saygılar.
Cebinizden dolarcıklar, eurocuklar da eksik olmasın. Haydi baba bize eyvallah.
Hoşça kalın.